Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçak düşürme oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi uçak kalkacakmış, oraya gidiyoruz ama. Evet arkadaşlar, uçak düşürme oyunu değil yani. Yani uçağa bineceğiz, bir yere gideceğiz yani. Bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir yere gidiyoruz. Haber kağıdı. Bugün günlerden adam kızgın. Bugün haberler için. Otele gidelim. Hmm. Aile uçağı, Trus F L'ye. Şimdi geniş uçak aileleri, aileler için çok... Herkes eski klasik Roblox uçağını seviyor değil mi? Gigantus yaşayabileceğim büyük uçak. Uy, tamam. Tamam arkadaşlar, bizim tatil çok güzel olacak. Ben biliyorum. Bizim tatil güzel olacak. Tamam tamam. Bizim tatil güzel olacak. Hadi basın. Hadi bizim tatil, hadi tatile gidiyoruz arkadaşlar, tatile. Nereye oturayım ben, nereye oturayım? Odalar var. Aga ben bir yere kalayım ya. Kimle kalayım ya? Egor'la kalacağım ben. Egor'la kalıyorum ben. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Oğlum niye geliyorsunuz ya? Uçak kalkacakmış. Her şeyi düşürmüşler ya. Evet arkadaşlar, kalkıyoruz. Evet kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Lan. Işıklar sönüp gidiyor lan. Ne oluyor oğlum? Fener yapalım. Fenerimiz niye? Ben televizyon izlemek de iş lan. Ben televizyon izlemek için bir şey yapıyoruz. Niye kapanıyor? Feneri çıkartma. Arkadaşlar gidiyoruz, otele gidiyoruz.
Evet. Hadi değiştirelim. Oğlum. Ya bu uçakta ne var ya? Ne oluyor lan? Ben niye buraya geldim? Lan ne oluyor? Lan kum. Lan ne oluyor amına koyayım? Amına koyayım, biz niye buraya? Ne oluyor oğlum? Şu nereden çıkacağız? Hı. Hı. Nereden çıkacağız oğlum biz? Oğlum nereden çıkacağız? Hı. Evet arkadaşlar. Ne oldu, bizi niye burada bıraktılar? Evet arkadaşlar, ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.